Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosunda birlikteyiz. Bugünkü videomda sizlere yeni güncelleme tarihi hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. PUBG Mobile tarafından da resmi bir yayın yapıldı. Onu da videonun sonunda göstereceğim. Öncelikle başarımlara girelim ve burada mevcut güncellemenin gelen son başarım görevinin ne kadar kaldığına bir bakalım arkadaşlar. Bakın 15 saat kaldı yazıyor. Daha önce bu konuyla ilgili bir video çekmiştik. Bir günden sonra mı geri sayım yapacak o net değildi. Son bir günü geri sayım yapıyormuş arkadaşlar. Yani ayın 14'ünde ben bu videoyu çektiğimde bugünün son gün olduğunu görüyoruz. Şu anki 2.2 güncellemesi teçhizat ustası başarım görevi için. Bu gece 3'te sonuçlanacak ve yeni başarım göreviyle ilgili geri sayımımız başlayacak arkadaşlar. Yani geçen videoda size 14, 15, 16 olarak güncelleme tarihlerini bildirmiştim. O bir gün ötelenmiş gibi duruyor. Haydi şimdi hep beraber PUBG Mobile'ın resmi paylaşımına da bir göz atalım arkadaşlar. Evet, bu görüntü PUBG Mobile'ın global Instagram sayfasından paylaşılan görüntü ve 4 saat önce paylaşıldı arkadaşlar. Yeni güncelleme ile ilgili bir geri sayım bu fotoğraf, bunu anlıyoruz. 3 gün kaldı yazıyor arkadaşlar. Bu 3 gün güncellemenin son günü referans alınarak yapılıyor. Yani ayın 17'si güncellemenin son günü olacak ve herkes telefonuna indirmiş olacak arkadaşlar. Ayın 18'inde de futbol modu, Livik, Nusa ve Erangel haritalarına gelecek arkadaşlar. Biz güncellemeyi ilk günü ayın 15'ini bekleyeceğiz. 15, 16, 17'sinde güncellemelerimiz tamamlanacak. Ayın 15'inde çok az bir cihaza gelecek. 16'sında cihazların neredeyse %80, %85'ine gelecek ve son günde iOS'a gelip güncelleme bitecek arkadaşlar. Biliyorsunuz iOS Apple kullanıcıları hep son gün güncellemeyi alıyorlar. Nasıl indireceğiz? Play Store'a bakacağız. Play Store'da bulamıyorsak Samsung Galaxy Store'a bakacağız. Galaxy Store'da yoksa oyunun resmi internet sitesine girip orada güncelleme açıklanmış mı, açıklanmamış mı, APK dosyası var mı yok mu bunu kontrol edeceğiz. iOS kullanıcıları da Apple Play Store'a bakacaklar arkadaşlar. Kesinlikle APK ile falan indirmeyin. Bazı etkinlikleri alamazsınız veya güncelleme şu an revaçta olduğu için virüs yazılımları telefonunuza indirme ihtimaliniz var. Resmi kanalları bekleyeceksiniz. Google Play Store, Galaxy Store, iOS, Apple Store arkadaşlar. Bir de oyunun resmi internet sitesi, başka hiçbir yerden indirmeyin arkadaşlar. Şimdi tekrar oyunumuza dönelim. Beta versiyonunda güncellemeyi size çok açıklamaya çalıştım arkadaşlar. Akıbet modu yenilenecek ve futbol modu 3 haritaya gelecek. Futbol modu ve akıbet modu ile ilgili kanalımda videolar var. Onları da sabitlenmiş yoruma bırakırım. İzlemek isteyenler oradan izleyebilirler. Tarih değişti. Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.